Gaziantep-Şanlıurfa otoyolunda seyir halinde olan ve yeni alındığı öğrenilen bir otomobil önündeki tıra arkadan çarptı. Kaza sonucu yeni aldığı araçta sıkışan sürücü ağır yaralanırken yanındaki kardeşi ise hafif yaralandı. Kaza Gaziantep-Şanlıurfa otoyolunun 107. kilometresinde meydana geldi. İddiaya göre Diyarbakır'dan yeni satın aldıkları araçla memleketine giden Emre ile Zekeriya Karalı kardeşler bir anlık dikkatsizlik sonucu önlerinde seyir halinde olan tıra arkadan çarptı. Kaza sonucu aracın ön kısmı hurdaya dönerken şoför Zekeriya Karalı araçta sıkıştı. Yaralılara ilk müdahaleyi çevredeki vatandaşlar yaparken durum sağlık ekiplerine bildirildi. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda sağlık, polis ve itfaiye ekibi sevk edildi. Tır şoförü Sadık Kaya kazada yara almazken araçta sıkışan Zekeriya Karalı'yı itfaiye ekipleri bulunduğu yerden güçlükle çıkardı. Sağlık ekipleri yaralıları ambulansla kent merkezindeki hastanelere sevk etti. Kazanın ardından otoyoldaki trafik kontrollü bir şekilde sağlanırken kazayla ilgili inceleme başlatıldı.